Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. PUBG'de takımlı ölüm maçı oynayacağız. Ondan sonra başka bir PUBG videosu isterseniz rütbeli oynarız ve sizinle beraber kasarız. Hadi başlayalım bakalım. Ben burada PUBG oynarken siz de orada like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Güzel. Bizim takım bu. İyidir ya. İnşallah. Eşref Tek var. Hayırdır, Eşref Tek benim amına. Eşref Tek benim. Bekleyin şunu şuraya.
Team match, let's go.
Şöyle. Gelin lan. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz lan?
Bring up voice chat.
Boldur. Nerede? Baba, ne yapacağım şimdi ona?
Reloading. Cover me.
Nerede lan bunlar? Aman. Kaç oldu? 3.
Reloading.
Gel. Ortaya gitti. Şunu amına koyayım ya. Sikim ya. Seni sikeceğim. Nerede lan bunlar? Nerede oğlum bunlar? Oğlum nerede lan bunlar? Ananı sikeyim seni. Kim lan o gözlüklü? Seni gözlüklü, seni o gözlü ananı sokacağım, bekle amına koyayım. Arkadan gideceğim arkadaşlar, arkadan gideceğim. Bekle. Kaç kilo almışım? 5 olacak. Nasıl sıkıyor onun silahını amına koyayım ya. Silahını sokayım senin.
I need a weapon.
Şuna bak ya.
Reloading.
İyi doldu. Nerede lan bunlar?
Lan ananı sikiyor ana. Dölönüyor. Çıktı.
The red team's streak has just been terminated.
Aha. Aha aha aha. Aha. Gel arkadan dolaştım. Yok. Çocuğu. <laughs> Neredesiniz? Sikiyor. Lan neredeyim lan ben? Lan bana amına koduklarım neredesiniz? Al. Ananı. Dur. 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 Öleceğim ben. Aha öldü. Öldü öldü. Yerleştik buraya. Hadi ama. Niye kimse yok lan adamlarda? Ne? Sıktım lan adam ölmedi amına koyayım. Ölmedi lan adam. Sikerim ben böyle işi ya. Amına kodumu çocuğu. Bak, nerede? Aa, kim öldü lan?
In the lead.
Sikim uçları. Öl lan sen şimdi bana. AVM al. Orospu çocuk. Piçe bak. AVM. Gel. Gel. Ben sıkmadım mı? Ben görmedim. Ananı avradını sıkmadım herhalde. Şuna bastım herhalde bak. Şuna bastım ben. Bana kudu. Aa, piçi gördüm. Piçi gördüm. Piçi gördüm. Piçi gördüm.
Match is over. The red team.
Lan ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Kaşa mermi boşalttım bana. Şarjör boşaldı amına adam ölmüyor. La havle. Aziz Allah. Sikeceğim artık ya.
Ah geldi. Ben mi kötü oynuyorum yoksa adamı sıçayım ben. Ben gerçek oynayacağım arkadaşlar. Ya. Tamam tamam. Eğlencesine oynayalım böyle. Sıkıntı yok. İzleyin şimdi beni, babanızı izleyin. Öldü öldü. Tamam. Şuradan yandan bakayım.
Killing spree for the blue team!
Bir de şuradan bakayım. Ananı
Cover me!
şarjör dur. Dur dur dur. Salak amına. Salak ya. Ah, ne? Lan bana sıkmıyor adam. Adam bana sıkmıyor. Bak adam rakibi sıkıyor. Bana nasıl geliyor mermi? Avradını sikeyim. Avradınızı sikeyim. Avradınızı sikeyim. Çocuğu anladın mı? Amına kodumun çocuğu.
Cover me!
Gel. Öl, öl, öl. Ha. Böyle ölüyorsun. Amına kodumun çocuğu. Böyle. Amına koyayım. Hepinizi sikerim. Hepinizi sikerim.
About to win.
Sikeceğim oğlum sizi. Bak. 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 Piçe bak bak. Sanki ben onun arkaya geleceğim. Arkasına geçemiyorum sanki. Pushed. Ananı sikeyim lan senin. Ananı da sikeyim. Bak. Ananı sikeyim. Ölsün bir acil. Bir ölsün. Öldü. Kaç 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 ananı sikeyim, kaç kaç kaç. Ya!
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Siktim mi sizi? Amınıza koduklarım. Hile lan bunlar. Hile lan. Siktiğimin çocukları. Siktir git lan. Amınıza koyacağız oğlum. Gelin bir el daha girelim. Sikimin uçlarına bakın ya. Piç. Tövbe tövbe, ezan okunuyor, bana küfür et diyor, ezan vakti ya. Siktir lan abi, sikerim şimdi sana. Oyuna ben yeni başladım. Normalde oynuyordum arkadaşlar. Bıraktım oyunu, yeni hesap açtım. Rakip kim? Bakalım. Güzel. Hepinizi seviyorum. İyi diyorsanız özür dilerim arkadaşlar, insanı kadar. Hepinizi seviyorum. Ama eğer normal karşılarsanız, bir şey olmaz diyorsanız, küfür etmeden karşı gelmiyorsanız Amına koyayım. Hadi bakalım başlayalım.
Let's go.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar ben direkt adamın yaptığı taktiği yapacağım. Ne kadar sevmesem de adam iyi saklandı böyle. Görmedim onu, en son gördüm. O adamı en son gördüm ben, en son. Yazık oldu ya. Siktir git. Lan nerede adam? Lan nereye sıktı? Sikerim, adam o da değil miydi lan? Daha geçti oraya. Amına koyayım pezevengi. Siktim seni. Siktim. Lan mermi bitti. Bak şansa bak. Bizim takım nerede? Amına kodumun çocukları. Amına kodumun çocukları. Takımı sikeyim. Böyle takımı sikeyim. Böyle takımı sikeyim. Yok kaldı gibi takım amına koyayım ya.
Evet arkadaşlar. Adam öldü ya. Efendim abi. Bekleyin. Evet geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Dondu. Ah öldüm. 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 Ah. Ya adam nasıl düşüyor? Adamda ne var lan? Tabanca suçu sikeyim ha. Öl lan. Ölmüyor. Sik. Ananızı sikeyim. Ananı. Ya adam geliyor. Abi bunu takım. Ananı sikim. Ah. Takımın amına koyayım.
Team streak has just been terminated.
Takımın amına koyayım. Takımın amına koyayım. Takım nerede? Takım nerede? Takım nerede bak? O ananı bir kişi kaldı. Tamam o da bitti ama. O da bitti. Bu takımın ta anasını bacısını sülalesini geçmişini gelmişini opunu topunu sülalesini geçmişini gelmişini vatanını, hürriyetini, cumhuriyetini, doğduğu yeri, doğmadığı yeri, öldüğü yeri sikeyim. Hep bütün bak şu üçünün anasını bacısını sikeyim. Oynamadık ki amına koyayım. Oynamadık, adamlar 4 kişiye biz 3 kişi. Bari tek ben o adam gibi oynadım. Adam da 7 leş almış. Piçe bak, adam ve kadın bir de amına kodum kadını. Sikeceğim ya. 3 kişi 4 kişi amına. Böyle şey mi var amına koyayım ya? Böyle şey mi var? Siktir gidin amınıza koduklarım ya. Böyle oyunu da sikeyim. Böyle takımı da sikeyim. Böyle şeyi de sikeyim. Böyle bunu da sikeyim. Şunu da sikeyim. Ananızı başını sikeyim. Neyse arkadaşlar. Bu sinir bana yeter. Yani tek sizin yapacağınız iş kanala abone olup like atmak. Hepinizi seviyorum. Hedefim 50 abone. 50 abone canlı yayın, PUBG canlı yayını, futbol, e-futbol oyunlar, istediğiniz oyunlar gelecek. 50 abone. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.